Ülkemiz adına, milletimiz adına gerçekten büyük bir felaket. Şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Ben esasında yarın yurt dışına çıkacağım ve bugün dedim ki son defa bir defa daha geleyim. Baktım Perşembe. O yüzden tekrar aranızdayım inşallah. Ben de bugün evet millet olarak Sarıkamış felaketini yaşadık ama Atatürk'ün sayesinde şu anda burada yaşıyorsak, Türkiye'de bir ülke varsa ve biz bu ülkelerde, bu ülke üzerinde sorunsuz nefes alabiliyorsak Atatürk ve onun silah arkadaşlarına, o ülke sevdalılarına borçluyuz. Ben de bugün ülkemiz diyorum ki ezanımız dinmediyse, ülkemiz bölünmediyse, bayrağımız inmediyse Atatürk'ün sayesinde. Geçilmedi Çanakkale, rest çektik yedi düvele. Yöneldiysek istiklale Atatürk'ün sayesinde. Esaret yakışmaz Türkiye, bağımsızlık esas ilke. Türkiye diye bir ülke Atatürk'ün sayesinde. Teba idik millet olduk, seçen ve seçilen olduk. Kanunlarda eşit olduk Atatürk'ün sayesinde. Kadın erkek eşit isek, oğlan kız ayırmaz isek, yarınlardan emin isek Atatürk'ün sayesinde. Selam Atatürk ilkene, teşekkürler hediyene. Ne demişti? Benim en büyük eserim Cumhuriyet demişti. Ne mutlu Türk'üm diyene Atatürk'ün sayesinde. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnşallah daha nice güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum.